Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hürmetle. Kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar, eğitimde alarm zilleri çalıyor. Duyan var mı? Maalesef ki yok. Özel okullar bir bir fiyatlarını açıkladı. Her biri ateş pahası. Ücretler milyonları buldu, milyonları geçti. Üstelik sadece eğitim ücreti. Bunun yanında kıyafet, yemek, servis ücretleri de var. Bu kalemlerde fahiş zamlar var. %100'ün üzerinde, %150'nin üzerinde. Bu durumda aileler ne yapsın? Bir çocuğu okutmak adeta bir araç almak gibi, araba almak gibi pahalı hale gelmiş durumda. Bu normal mi? Milli Eğitim Bakanlığı %54.8'lik bir zam sınırı ortaya koydu. Ama bu sınıra uyan maalesef ki yok. Özellikle kayıt yaptıran veliler ciddi mali yüklerle karşı karşıya. İlkokul 1. sınıf, ortaokul 5. sınıf, lise 9. sınıf. Bu kademeler resmen tuzak haline gelmiş durumda. Kıymetli basın mensupları, zorunlu olmayan hizmetler velilere zorunlu tutuluyor. Peki tüketici kanunu ne diyor? Maalesef ki tüketici kanununa bakan yok, uyan yok. Kanunlar yok sayılıyor. Denetim yok, sorumluluk yok, adalet hiç yok. Kıymetli basın mensupları, veliler sesini yükseltiyor. Yemek almak istemiyoruz diyorlar ama bir taraftan da korkuyorlar. Ya çocuklarımız okulda dışlanırsa, ya arkadaşlarının önünde küçük düşerlerse. Bu mudur modern eğitim? Bu mudur eşitlik? Milli Eğitim Bakanı ne diyor? Uyarıyoruz. Allah aşkına sorarım size. Bakanın görevi sadece konuşmak mı? Kıymetli arkadaşlar, eğitim pazarlık masasına oturtulmuştur. Veliler tüccarlarla muhatap edilmiştir. Kıymetli basın mensupları, peki ya öğretmenler? Onların hali daha da içler acısı. Özel okul öğretmenleri çok düşük ücretlerle çalışıyor. Tatilleri yok, sosyal güvenceleri eksik. Bazı okullarda öğretmenlere çok ciddi mobbing uygulanıyor. Yaz aylarında ücret ödememek için Haziran ayında zorla istifa dilekçeleri imzalattırılıyor. Aynı öğretmenlere Eylül'de tekrardan hizmet sözleşmesi, iş sözleşmesi imzalattırılıyor. Bu nasıl bir adalet? Bu nasıl bir sistem? Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyen medeniyetin çocukları öğretmenine böyle mi davranır kıymetli arkadaşlar? Evet, özel okul sistemi kontrolsüz, denetimsiz, keyfi uygulamalar sıradanlaşmış. Peki anayasa ne diyor? Eğitim herkesin hakkı, devlet bu hakkı sağlamakla yükümlü. Ama bugün eğitim bir hak olmaktan çıkmış, parası olanın ayrıcalığına dönüşmüş. Bir çocuğun kaliteli eğitim alması neden ailesinin finansal gücüne bağlı olsun? Eşitlik nerede? Adalet nerede? Kıymetli basın mensupları, Milli Eğitim Bakanlığı çok acil denetleme görevini yerine getirmek zorunda. Özel okul ücretleri ve tüm ek hizmetler şeffaf olmalı. Servis, yemek ve kırtasiye gibi hizmetler isteğe bağlı olmalı. Kimse bu hizmetlere mecbur bırakılmamalı. Öğretmenlere taban maaş getirilmelidir. Yaz aylarında da gelir güvencesi sağlanmak zorunda. Kıymetli basın mensupları, eğitimde fırsat eşitliğini sağlamamız gerekiyor. Eğitimde özelleştirmenin oluşturduğu bu eşitsizlik toplumu derin bir uçuruma sürüklüyor. Bu uçurum büyümeden önlem alınması gerekiyor. Çocuklarımız parayla değil, adaletle, eşitlikle, ahlakla büyütülmeli. Öğretmeni güçsüz değil, güvenceli kılmamız gerekiyor. Devleti seyirci değil, denetleyici yapmamız gerekiyor. Kıymetli basın mensupları, bir toplumun geleceği eğitimle yazılır. Çünkü biz inanırız ki insanı yaşat ki devlet yaşasın. Bir milletin yükselişi evlatların adil, nitelikli ve erdemli bir eğitim sistemiyle yoğrulmasına bağlı. Adaletin temeli bilgiyle, Bilginin temeli ise fırsat eşitliği ile oluşur. Bu yüzden biz eğitimin bir ticaret alanı değil, toplumun ortak kalkınma zemini olarak görürüz. Medeniyet anlayışımızda eğitim sadece ders kitaplarından da ibaret değildir. Eğitim ahlak aşılar, sorumluluk verir, liyakat oluşturur. Çünkü biz biliyoruz ki adaletin olmadığı yerde huzur olmaz. Eşitliğin olmadığı yerde gelecek kurulamaz. Eğitim bir meta değil, bir milletin ortak geleceğidir. Önce ahlak ve maneviyat diyerek yola çıkan Milli Görüş Hareketi, eğitimde sosyal adaletin tesisini her zaman birinci öncelik olarak görmüştür. Ve bugün buradan bir kez daha sesleniyoruz. Eğer bu ülkenin yarınını inşa etmek istiyorsak, evlatlarımızı bilgiyle, adaletle ve erdemle yoğrulmuş bir şekilde yetiştirmemiz gerekiyor. Çünkü biz biliriz ki kalkınma betonla değil, insanla başlar. Fabrikada kurabiliriz, okullarda yapabiliriz. Ama o okula adanmış öğretmen girmezse, liyakatlı ve güvenceli öğretmen girmezse o okul ne yazık ki dört duvardan ibaret olmuş olur. Gerçek kalkınma adanmış öğretmenle, hakkaniyetli sistemle ve inançlı bir nesille mümkündür diyorum. Bu duygularla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.